Duyduğuma göre memnun bir müşterin daha olmuş.
Sorma doktor. Bıçak seti kazandım.
Hı.
Ne? Bir tane daha olursa takımı tamamlayacağım. Yemek takımını. Bir yemek yaparız beraber.
Ya doktor kusura bakma ya. Şu ev meselesiyle ilgili sana söylemem gerekirdi yani. Kusura bakma.
Ayıp ediyorsun doktor. Ben kusura bakmam. Ama sen çekmecene bak bence. Ha? Üst çekmeceye.
Niye?
Bir şey bıraktım sana.
Aa, ne bıraktın?
Sürpriz.
Ev hediyesi mi?
Bilmiyorum artık, sürpriz.
Yap. Ya.
Evet. Buraya kadarmış. Bana tanıdığınız fırsat için teşekkür ederim.
Aslında senin için yapmadım ama. Neyse. Bu iş için tam aradığım adamdın.
Teşekkür ederim.
Bu yüzden bence gitme. Kal. Sana ihtiyacım var. Ekibimin önemli bir parçasısın.
Biliyorum. Ama benim sana ihtiyacım yok hocam. Ben senin gibi olmak istemiyorum çünkü bence acınacak haldesin.
Bilmem. Az önce, daha önce hiç görülmemiş bir kalp kusurunu buldum ve bir vakayı çözdüm. Senin çözemediğin bir vakayı, pes ettiğin, kaçtığın bir vakayı çözdüm. Bence o kadar da acınacak bir halde değilim. Ha, keyfim yerinde.
Keyfin yerinde hocam. 2 dakika daha keyfin yerinde. Sonra bir tane daha vaka gelecek ve ne olacağını hepimiz biliyoruz. Kalbi durmuş bir kadın konuştu. Ve sen kalbin ölmesinden çok kadının konuşmasına heyecan duydun.
İkisi birbiriyle bağlantılı yalnız.
Ben vaka çözmek istemiyorum. Ben hayat kurtarmak istiyorum.
Sence kadının umurunda mı? Hı? Neden hayatını kurtardım veya kocası sence umursuyor mu karısının hayatını neden kurtardığımı? Veyahut da sayemde ileride sahip olacakları çocuklar umursayacaklar mı? Annelerinin hayatını neden kurtardığımı?
Ben umursuyorum, bir önemi yok mu?
Bırak şimdi, sen sadece kendini umursuyorsun. Kendi egonu umursuyorsun. Bencil olan sensin, ben değil. Sündürdükçe sündürdüm bu yüzden vedanı 3 haftadır sündürdükçe sündürdüm vedanı. Ne vedaymış be? Partiler, hediyeler, sarılmalar. Gidemedin gitti. Niçin? Bu uzatmalı veda niçin? Bir düşün bakalım. Benim için mi? Kimin için? Bir düşün. Kimin için bakalım?
İyi denemeydi.
Denemelere para vermiyorlar doktor. Ne yapıyorsun burada? Artık koskoca ofis sana kaldı. Benimkinden bile büyük. Tadını çıkarsana gidip.
İstifa mektubum. Bu işten alabileceğim her şeyi aldım.
Ne yapayım? Dizlerimin üzerine çıkıp özür mü dileyeyim? Ne yapayım? Gidip yalvarayım mı Emre'ye? Geri dönsün diye. Ne yapmamı istiyorsun?
Yok. Her zaman ne yapıyorsanız onu yapın. İşi şakaya vurup hayatınıza devam edin. İyi olun. Seni özleyeceğim.
Zeynep?
Bugün salı.
Hayır, bugün pazartesi.
Biliyorum ama beklemek istemedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.